Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün Ankara Sincan'dayız. H S M Otomekanik markasının konu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Hüseyin Mergen bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Hüseyin Bey, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle bizleri konuk edip programa konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim.
Ekran başındaki izleyicilerimize markanızın verdiği tüm hizmet ve faaliyetleri aktaracağız. Ama öncesinde sizleri de yakından tanıtmak istiyorum. Hüseyin Mergen kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
İsmim Hüseyin Mergen. bin dokuz yüz seksen yediden beri bu sektördeyim. Citroen Peugeot yetkili servisinde yedi sene çalıştım Otosay'da. Tofaş'ta, Fiat'ta, Renault'da hepsinde çalıştım. Şurada bu anda e, burada müşterilerimize en iyi hizmet vermekten mutluluk duyarız.
Yani kırk yıla yakındır sektördesiniz.
Yaptığımız işler, şöyle söyleyeyim, evet aynen öyle. Yağ değişimi, balata değişimi, ön takım, şanzıman, motor, bu işleri yapıyoruz.
Peki burada her marka aracı hizmetiniz var mı?
Aynen, ufak araç.
Peki personel kadromuzdan biraz bahsedelim.
Üç kişiyiz, iki tane oğlum var yanımda. Onlarla beraberiz.
Yani aile şirketi diyebiliriz buraya.
Aynen, aile şirketi.
Peki markanızı rakiplerinizden ayıran en büyük özellik nedir?
Temizliğimiz.
Peki ileri yönelik hedef ve amacınız var mı?
Şu anda yok.
Peki işlerde böyle müşterilere sunduğunuz bir garanti süreci var mı? Çünkü baktığım zaman hassas bir sektör.
Her yaptığım iş garantilidir. Kendi çapımda.
Yani kendi yaptığınız işe garanti veriyorsunuz.
Aynen, her şey garantilidir. Aynen öyle.
Peki sizleri tercih eden müşteri buradan neler söylemek istersiniz?
Hepsinden Allah razı olsun derim.
Peki verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim.
Umarım ilerleyen zaman zarfında hedef ve amaçlarınıza ulaşmış olursunuz diyelim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyicilerimiz, H S M Otomekanik markasını aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.